Kur'an-ı Kerim buyuruyor. Firavun meleğini, etrafında olan insanlarını, yani kabinesini hafife aldı. Ben ne dersem o. İşin mahiyeti değişmiştir. Her şey artık bende başlıyor, bende bitiyor. Meselenin güftesi benim, bestesi de benim. O bestedeki namenin hepsi de benim. Böyle ene ene dediği zaman onlar da nam ente, ente, ente diyecek, gözünün içine bakacak. Değişik ima ve işaretlerini birer müçtehit gibi hep, belki öyle de kastetmemiştir, öyle değerlendirecek. Öyledir efendim. İnsanları bir arkadaşımızın ifadesiyle mahveden hep bu densiz mabeyni hümayın erkanı olmuştur. Orada o meleğe o meseleyi mesela terör dedirtir, paralel dedirtir ne demekse. Yüce mefkuresini bütün dünyaya duyurmak, mübarek bayrağımızı dört bir yanda dalgalandırmak, İstiklal Marşımızı her yerde dinlendirmek ve aynı zamanda gerçek Müslümanlığın, terörle asla alakası olmayan Müslümanlığın ne demek olduğunu, ruhu Seyyidül Enam'dan sallallahu aleyhi ve sellem fışkıran Müslümanlığın ne demek olduğunu, Raşid halifelerle çevresi surlar içine alınan, pekiştirilen Müslümanlığın ne demek olduğunu dünya insanlığına duyurmak için dört bir yana açılacaklar, hizmet edecekler. Ve sonra siz kalkıp diyeceksiniz ki ha bunlar var ya, bakın hiç inanmayın. 20 senedir dünya bunları tanıyamadı, nabızlarını tuttular. Hekimler kalplerini dinledi, ritimde bir bozukluk yok. Fakat bilemezsiniz. Bunların ritimlerini ne zaman bozuk atacağını bilemezsiniz. Dolayısıyla gelin bunlar için bir ferman ika edelim. Ve diyelim ki bunlar alçakların, densizlerin, aşağıların ta kendileridir. Atın şuna bir imza. Ve sonra ben bunu meleğime gönderdiğim zaman, onlar da imzaladıkları zaman bunlar paralel olacaklar, terör örgütü olacaklar. Eğer biraz evvel saydığım bu vazifeleri yapan arkadaşlar, bunlar terör örgütü ise, amin diyor musunuz burada? Terör örgütü ise bu güzel işleri yapan insanlar, bütün dünyada takdirle karşılaşan insanlar, eğer bunlarda zerre kadar terör düşüncesi, zerre kadar bunlarda paralel olma düşüncesi varsa ben de onların bir kıtmiri olarak Allah hepimizi yerin dibine batırsın.
Evet, yürekten geldi herkes. Yok bu denen şeyler doğru değilse, ey yüce Allah'ım sen şahitsin. Dediklerini demiyorum, hakkımızda dediğimizi de demiyorum. Bütün bunları sana havale ediyoruz. Senin adil olduğuna inanıyoruz. Zalimlere fırsat vermeyeceğine inanıyoruz. Ve bu şerirlerin, bu zalimlerin, bu hainlerin yeryüzüne yayılmış bu hizmeti engellemelerine fırsat vermem. El uzatırlarsa kollarını kıl, adım atarlarsa ayaklarını kıl. Bu mevzuda kafalarından bir şey çıkarsa boyunlarını kopar. Ama Nam-ı Celili Muhammed'inin dört bir yanda bayrak gibi dalgalanmasının engellenmesine fırsat verme Allah'ım. Bu kadar deme hakkımızdır bizim. Ve bu kadar onları Allah'a havale etmekte hakkımızdır bizim. 1000 tane mi, 2000 tane mi iftirada bulundular. Ve bunların hepsi selim vicdanlar tarafından altına yalan diye imza atıldı. Yalan, iftira, tezvir, idlal, ihva diye altına imza atıldı. Fakat izâ lem testahyi fasna mâ şi't. Haya hissini yitirmişsen, kendini edepsizlik çağlayanına salmışsan, istediğini yapabilirsin. Bu bir yönüyle tahkir edalı bir ifadedir. Artık böyle biri her halt karıştırır demektir. Yoksa yap cevazı çıkarmak değil. Haya hissini yitirmişsen, kendini edepsizliğe salmışsan, yaptığın hatalardan, yalanlardan, haramiliklerden, hırsızlıklardan, rüşvetlerden, irtikaplardan utanmıyorsan, sen her haltı karıştırabilirsin. Fakat hepsi yarın aleyhlerinde olabilecek ve kendilerini tepe taklak cehenneme sürükleyecek mahiyette. Zira Allah diyenlerin önlerini kesmek istiyorlar. Bir karıncaya basmamış insanlara terör örgütü demek, zannediyorum öyle bir alçaklıktır ki dünyada eşi emsali görülmemiştir öyle bir alçaklığın. Safsatalarla dünyanın en nezih insanlarını karalamaya çalışıyorlar. Ve sözde böyle demek suretiyle, bakın başınızın çaresine, bu bir terör örgütüdür. Hala burs veriyorsanız, hala kimse yok adı, ünvanı altında kimse yokların imdadına koşuyorsanız, hala dünyanın değişik yerlerinde okul açıyorsanız, siz bir terör örgütüsünüz, başınıza geleceğe hazır olunuz demek suretiyle hala mütereddit, beyne beyni olan insanları, bunları koparma adına psikolojik bir savaş.
Psikolojik bir savaş. İnsanların kuvve-i maneviyelerini kırmak, koparmaya çalışmak adına bir seviyesizliğin ifadesidir. Ben biliyorum ki o Cebbar, o Kahhar, o Kahhar-ı Zülcelal, o Ferdu Hayyu Kayyum Hakem Adlu Kuddus, o Hazreti Müzil, o Hazreti Hafid, onları zillete maruz bırakacak, şanlarını, şereflerini, namlarını, nişanlarını yerle bir edecektir. Paralel safsatasına takılmadan, terör örgütü safsatasına takılmadan, bunlar safsatadır, dünyayı güldüren şeylerdir. Hukuk karşısında onları mahcup edecek şeylere takılmadan, bildikleri doğru yolda, kitaba uyan yolda, sünnete uyan yolda, Raşid halifelerin yoluna uyan yolda, onların yolunda bugüne kadar verdikleri hizmeti devam ettirsinler, insanlığın imdadına koşsunlar, şom ağızlarıyla Allah'ın yaktığı meşaleyi söndürmek istiyorlar. Allah onu söndürmelerine fırsat vermeyecektir.